Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bu videomda size Haziran ayında neler okuyacağımı göstereceğim. Ee, aslında bu videoları çekmekle ilgili bir endişem var. Yani ne okuyacağım T B R videolarını çekmekle ilgili endişem var. Çünkü hem kendim bunu okumam gerek psikolojisine girdiğim için kitaplardan biraz soğuyor oluyorum. Hem de o hedefleri tutturamadığım zaman size karşı kendimi mahcup hissediyorum. Ama bir noktada da ben plan yapmayı seven de biriyim. Ee, bu videoyu çekme motivasyonum aslında düşükken şöyle oldu. Benim e, yaklaşık üç ay boyunca okuduğum otuza yakın kitap var ve bunlardan hiç bahsetmedim kanalda. Ve böyle hem hafızamı biraz tazelemek hem şöyle konuşmaya kendimi adapte etmek adına ilk önce bu videoyla giriş yapmak istedim. Ee, önümüzdeki video okuduğum kitaplar olacak. Son üç ayda okuduğum kitaplar olacak ee, ve e, umarım e, iyi anlatmışımdır o videoda da. Bu arada arkadan sesler gelebilir. Malum İzmir sıcağı, e, penceremiz açık oturuyoruz. E, ve e, evcil hayvanlarım e, biraz ses çıkarabilirler. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. E, aslında çok fazla dipnot verdim ama vermek istediğim bir şey daha var. E, makyajımın kusuruna bakmayın lütfen. Biraz önce Gülcan beni ağlattı. E, Gülcan mezun oluyor ve gidiyor. E, çok da güzel bir notta bana çok güzel bir hediye almış. O hediyeyi de yakında gelecek olan kitap alışveriş videomda göstereceğim muhakkak. Ee, ona, e, hayatıma ve videolarıma ettiği tüm eşlik için buradan da bir kez teşekkür etmek istiyorum. Yani arka planımız, arka sesimiz Gülcan. Evet Gülcan, yine beni zorlayarak bir takım videolar çektiriyorsun.
Efendim?
Farkında mısın?
Ben bu videoyu istemiyordum. Ben sadece son üç ayda okuduğum video, <laughs> kitaplar videosu çektirecektim.
Evet.
Sen dedin ki bunu çekelim.
Evet ama otuz kitabı anlatmam biraz zor olabilir ya.
Ama sen biriktirdin yine.
Bir de yani hafızası her zaman bahsediyorum bundan çok kuvvetli olan bir insan olmadığım için e, o Mart'ta okuduğum kitapları e, nasıl anlatacağımla ilgili de bir endişe taşıyorum. O yüzden e, bu böyle bir bana alıştırma videosu olacak. Şimdi başlayalım okumak istediğim kitaplarla. E, yine o son üç ayda okuduğum kitaplardan biri Samantha Schweblin'den e, Kurtarma Mesafesi'ydi ve ben o kitabı yani e, hem böyle konsantre bir metindi hem böyle e, sorguladığı şeyler değişikti ve derindi. Bundan çok keyif aldığım için e, Yedi Boş Ev kitabını da aldım ve bu ay bunu okumak istiyorum. Hatta diğer kitaplarını da aldım. Onları da alışveriş videomda muhakkak göreceksiniz. Bildiğim kadarıyla yazarın en sevilen iki kitabı Kurtarma Mesafesi ve Yedi Boş Ev. E, Kentucky'ler ona göre daha az sevildi diye hatırlıyorum. Ben de o yüzden şöyle yazarla bağım kopmasın diye ilk seçimimi bu kitaptan yana kullanmak istedim.
Okuyacağım bir diğer kitap e, Saime'nin bana şiddetle önerdiği kitaplardan biriydi. E, geçen aylarda yine onun önerdiği bir kitabı okuyup e, o kadar sevmemiş olsam da onun bir başka önerisine e, daha yer vermek istedim. Bu kitabı aldığımı ve okumak istediğimi görünce Gülcan da çok heyecanlandı. Onun da çok sevdiği kitaplardan biriymiş. Aslında uzun süredir okumadığım e, yazardan, yazarın ismini çok zor telaffuz ettiğim için söylemeyeceğim. on bir dakika kitabını seçtim. E, konusu ilgimi çekti. E, bakalım e, eskide mi kalmış benim için hakikaten, yoksa ara ara listeme alacağım yazarlardan biri mi olacak? Bunu da merak ediyorum açıkçası. Bir diğer okumak istediğim kitap kişiye özel bir öneriyle geldiği için ekstra merak ettiğim bir kitap. Yalan Dolan. Ee, şöyle kısaca bahsetmem gerekirse arkasındaki yazıyı okuyayım ben kısaca. Kaygı bozukluğu yaşayan aşırı kontrolcü bir anne, takıntılı işkolik bir baba, ailenin dahisi abi ve hepsinin ortasında Vero'nun sorunlu yaşamı. Yalan Dolan beni etkileyecek bir hikayeden bahsediyor belli ki. Bir diğer seçtiğim kitap ise e, hemen her eserini çok sevdiğim, ömrüm boyunca belki tek bir yazarla e, okuma hayatıma devam etme şansım olsa bu yazarı seçeceğim bir yazarın kitabı. Wilhelm Genazino'dan O Gün İçin Bir Şemsiye. E, elimde tuttuğum iki kitabı var e, hali hazırda basılmış olan. Biri bu, bir de e, Aşk Yalanları mıydı? Aşk Aptallığı. E, bu ay artık bunu okumak istiyorum. Aslında biraz dilinin yaza uygun olduğunu düşünmüyorum. E, fakat e, bilmiyorum yani çok özledim. Bir diğeri e, fuarda almış olduğum, birçok kişinin sevmiş olduğu, benim de daha önce Akıl Ermeyince kitabını oku, okuyup eksikleri, yani işleyişte bir takım problemleri olduğunu düşünsem de sevdiğim hikayelerden birinin yazarı Yiyun Li'nin Kas Kafa'nın Kitabı isimli kitabını okuyacağım. Bunu da, ne kadar kitabı dedim değil mi? Bunu da hatta Ayça ile okuyacağız, öyle konuştuk. Şu an birlikte okuduğumuz başka bir kitap var. Onunla da böyle kitap üzerine sohbet etmek çok keyifli olacak. Belki hatta üstüne birlikte yorum yaptığımız bir videoda gelir eğer kendisi uygunsa. Bu kitabı seçmemin <laughs> sebebi Ata. Ee, takipçilerimden biri Ata. Onun da YouTube kanalı varmış. İsmi Ata Kiraz. Bakabilirsiniz. Çok eğlenceli vloglar çekiyor kendisi. Daha önce önerdiği bir kitabı alıp okudum. Başka bir videosunda e, hali hazırda daha önceden okumuş olduğum bir kitapla ilgili e, etkilendim. Daha doğrusu bir seriyle ilgili etkilendim. Yeşil'in Kızı En. E, ben ilk kitabını okumuştum. Yani keyifliydi böyle, hani bahsediyorum ya arada ben beni ergenlik odama atan kitaplardan. E, bu da öyle bir seri. Aslında o kitap ilk kitabını okuduktan sonra benim zihnimde derlenip toparlanmıştı, yani bitmişti benim için aslında. Fakat e, onun videosundan sonra serinin devamını da okumaya karar verdim ve ikinci kitabı Avonlea, Avonlea. Bunu okuyacağım. Hatta başladım ve e, keyif alıyorum.
Bir diğeri okuduğum kitaplardan biri. Yani hali hazırda planlamadan evvel okumuştum bu kitabı. Erkeksiz Kadınlar. Ee, İran edebiyatına ait bir eser bu. Ee, feminist bir metin olduğu söylendi fakat e, değil. E, başları, e, başlangıcında sonu hali umut verici olsa da e, maalesef e, sonu beni hayal kırıklığına uğrattı. Ay sonu videom eğer gelirse üstüne daha detaylı konuşurum bunun da. Fakat şimdiden söyleyebilirim ki e, çok daha iyi bir sonla, çok daha e, yüksek bir zevkle bitebilecek bir kitapken e, maalesef beni yarı yolda bıraktı bu kitap. Bir diğeri yine okuduğum kitaplardan biri Gece Tüm Kanlar Karadır. Bunu e, Mayıs ayında başlayıp e, Haziran başlarında bitirdim. E, oldukça derin ve delilik dolu bir metin. E, çok keyifli okudum. Bir intikam hikayesi aslında ama e, alt planında çok daha başka eleştiriler var savaşa dair. Bunu önermiş olayım. Hatta anlatmış da oldum. E, kulüp kitaplarımızdan, e, yani Melikşah'ın kulüp kitabından Kuzey'in Derinliklerine Giden Dar Yol isimli kitabı okuyacağım. E, herhalde bu ay listemde iki tane falan kalın kitap var. Ee, geçen ay okuma performansım bayağı iyiydi benim. Hatta vloglarda da izlemiş olabilirsiniz belki. Ee, o nedenle böyle hani daha az korkuyorum diyebilirim kalınlardan ki çok da kalın değil bu arada. üç yüz dört yüz sayfa, yani dört yüze yakın bir sayfa sayısı var. E, listemde iki tane hacimli kitap var diyebilirim. Aslında e, gözüme kestirdiğim bir kitap daha var ama onu listeye almadım. Yani o konuda kendimi e, sıkıntıya sokmak istemiyorum ki sıkıntıya sokacağım bir kitap da değil esasen. Fakat e, işte böyle bir arada kalmış, yani okumayı planladığım bir kitap daha var. Yine e, vloglarımdan birinde oldukça böyle heyecanla bahsettiğim, e, Gizem'in e, storylerinden, anlatımlarından çokça etkilendiğim, Timaş'ın yeni çıkanlarından Mona'nın Gözlerini de bu ay içerisinde okuyacağım muhakkak. Hatta buna da bugün başladım. Çok çok az okudum aslında. Hani başladım bile diyemem belki ama e, çok hızlı e, aktığını dilinin söyleyebilirim. E, gözlerini kaybetme ihtimali taşıyan Mona'nın zihninde görsel bir e, görsel bir şeyler tutabilmesi adına dedesiyle çıktığı sanat yolculuğunu konu ediniyor bu Mona'nın Gözleri. E, yazarımız da aslında sanat tarihçisi ve bu ilk romanıymış. Bu anlamda aslında beni biraz endişeye sevk etti. Niye? E, ilk romanı olması sebebiyle ve e, sanat tarihi benim ilgi alanım olmaması sebebiyle biraz endişeliyim. Gel gelelim, gelen yorumlar çok keyifli ve E, bir şekilde resimlerle ben de ilişki kurmak istiyorum ve bu yine en güzel romanlarla olacak diye tahmin ediyorum. Okuyacağım kitaplar bu şekilde. Umarım bunları okuyabilirim. Yani çoğu zaten çok merak ettiğim ve hali hazırda sevdiğim yazarlardan seçtiğim kitaplar olmasına rağmen bu listeyi yapınca dediğim gibi beni ufak bir endişe sarıyor.
Böyle şimdi kitaplarımızı da göstereyim ben size. Totalde on kitap seçmişim. Ee, Haziran aslında benim böyle sıkı sıkıya okuyabildiğim ay olmaz genellikle ama bu ay, bu yıl, bu Haziran ayının kaderini kırarım umarım. Videom bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Ee, bu aralar burada biraz daha aktifim. Ee, aktif olmak istiyorum çünkü. Ee, yakında gelecek olan bir alışveriş videom ve üç ayda okuduklarım videosu olacak. Ve muhtemelen her ay bir tane vlog, en az bir tane vlog gelsin istiyorum. Kendimi vlog çekerken çok daha rahat hissediyorum. Bu arada hani çoğunluğu okuma odaklı videolar oluyor onların ama belki ufak tefek kendi hayatımdan bir şeyler de gösteririm zamanla, bilmiyorum. Ee, videom dediğim gibi bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Eğer sevdiyseniz beğen butonuna, beni sevdiyseniz de abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.